Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Bugün çok güzel bir kitap öneriyorum. Videonun Instagram'da fragmanını izlediyseniz videonun da başlığından da anlayacağınız üzere sevmek mi yoksa sevilmek mi? Biz gerçekten seviyor muyuz? Aşık oluyor muyuz? Olduğumuzu mu zannediyoruz? Bu aşkla, tutkuyla karıştırılıyor mu? Ya da bizler sevgi bağımlısı mıyız? İşte bu konuları anlatan çok güzel bir kitap sizlere öneriyor olacağım. Ama önce size bir hikaye anlatmak istiyorum. O hikayenin sonunda yeni bitirdiğim, işte deminki anlattığım konulara değinen bu kitabı sizlere tavsiye ediyor olacağım. Bir gün bir diyarda bir kralın olduğu bir dönemde kralın topraklar üzerinde yaşayan, bayağı kralı eleştiren bir insanın hikayesi. Tabii bu adam 7/24 kralı eleştiriyor. Kral hakkında orada burada atıp tutuyor. Çok olumsuz şeyler söylüyor. Ve insanları dolduruşa getirip kral hakkında abuk subuk ithamlarda ve istinatlı ya da istinatsız hiç buna dikkat etmeden sırf kralı sevmediği için onun hakkında çok kötü şeyler söylüyor. Ve daha sonra bu bir şekilde insanlardan, hani biliyorsunuz iki kişinin bildiği sır değildir. Madem ulu orta konuşmuşsunuz, bu kulaktan kulağa, dilden dile kralın ta vezirine kadar gidiyor. Ve veziri kralın huzuruna çıkmak için müsaade istiyor. Kral veziri huzuruna çağırıyor. Nedir diyor problem? Efendim diyor, büyük bir eyaletinizde, yani size yakın bu şehrinizde bir vatandaş sizin hakkınızda atıp tutuyor. Kahvelerde, kıraathanelerde, orada burada her yerde sizin için bir şeyler söylüyor. Bu da diyor kulağımıza geldi. Eğer diyor emrederseniz bu kişiyi getirelim huzurunuza, cezasını belirleyin. Çünkü gerçekten diyor toplumu galyana getiriyor diyor. Tabii kral çok adaletli, son derece vakur, kendinden emin. İftiraları duyduktan sonra iftiraların da aslı astarı olmadığına kendisi de bildiği için ve toplumu ve halkı da kralı çok sevdiği için direkt böyle hemen getirin buraya, asalım, keselim, zindanlara atalım demiyor. Vezirine diyor ki bana biraz düşünme payı ver, ne yapacağıma bir karar vereyim diyor. Bir müddet düşündükten sonra kendisi vezirini yanına çağırıyor. Ve diyor ki vezirine, ben diyor sana bir kutu hazırlatmanı emrediyorum. Bu kutunun içerisine 3 tane benim söylediğim şeyi koyacaksın ve o adamın evine götüreceksin. Ve bizzat askerlerle sen götüreceksin diyor. Bunun üzerine vezir nedir efendim diyor bu.
Bir torba, şöyle hani beşli kilolar vardır ya, un. Sonra bir kutu sabun ve bir torbada şeker götüreceksin. Hiçbir şey demeyeceksin. Bunu benim kralım sana gönderdi. Ve bunu dedikten sonra hiçbir subliminal mesaj vermeden, hiçbir yorum yapmadan ve onu fazla da dinlemeden askerlerine çıkıp döneceksin diyor. Vezir çok şaşırıyor. Efendim diyor, hakkınızda bu kadar konuşuyor olumsuz. Bu kadar dedikodular yapıyor. Bir de diyor üstüne erzak mı götüreceğiz? Kral diyor ki hayır. Ben kralınsam bu benim emrimdir. Bunu yerine getireceksin. Ve bunun üzerine vezir kutunun sandukanın içine un, sabun ve şekeri koyduktan sonra askerlerini alıyor ve vezir o adamın bir akşam vakti evine gidiyor. Kapıyı çalıyorlar. Adam birden veziri ve askerleri görünce aha diyor şimdi hapı yuttuk. Herhalde diyor beni götürecekler. Kellemi vücudumdan ayıracaklar. Vezir diyor ki korkma. Sana diyor bir şey yapmaya gelmedik. Kralımızın sana selamı var. Sana bir sanduka gönderdi. İçinde ne olduğunu biz gidince açıp bakarsın. Fakat diyor herhangi bir şeyimiz yok. Sana bir zarar vermeyeceğiz. Haydi bize müsaade diyor ve vezir askerle dönüyor. Adam tabii büyük bir heyecanla kraldan ilk defa bir şey gelmiş ve şahsına gelmiş. Hemen karısına diyor ki bak diyor kraldan diyor bana bir şey geldi. Orada diyor burada diyor atıp tuttum. Bir de diyor herhalde bana hediye göndermiş diyor. Hemen sandukayı açıyor ve sandukayı açtıktan sonra bir bakıyor ki içinde un var, bir kutu sabun var ve bir poşette neyse şeker var. Çok seviniyor. Ve bunu hemen çıkarıyor böyle. Bak diyor bana diyor kraldan hediye geldi. Ertesi gün aklına, fikrine çok değer verdiği böyle bilge gibi birine dünkü yaşadığı hadiseyi ona aktarıyor. Diyor ki bana dün gece bu kadar diyor atıp tutuyorum kralın hakkında. Bazıları doğru bazıları yalan ama diyor kral diyor benim kellemi bedenimden ayırmak yerine bana bir de diyor veziriyle böyle bir şey gönderdi. Ne gönderdi peki diyor. İşte diyor un, sabun ve şeker. Bilge adama şöyle bir bakıyor. Diyor ki sana kralın gerçekten hediye gönderdiğini mi düşünüyorsun? Evet diyor işte bak unla ekmek yaparım. Sabunla işte şunu yaparım, şekerle de bunu yaparım. Hayır diyor. Sen diyor yine kralın adaletli ve iyi tarafına gelmişsin. Çünkü diyor sana gönderdiği unla aç karnını doyur, bir kutu sabunla kirli bedenini temizle ve bir torba şekerle de o zehirli dilini tatlandır ve haddini bil.
demek istemiş. O yüzden diyor bu hediye aslında sana büyük bir mesajdır. Lütfen dikkat et diyor. Söylediklerimizden, yaptıklarımızdan elbette ki sorumluyuz. Hani atalarımızın çok sevdiğim bir sözü vardır. Söz ağızdan çıktı mı söz senin efendindir. Ama söz sendeyken sen sözün efendisisin. O yüzden toplum içerisinde dostlarımızla beraberken insanlar hakkında atıp tutmak, gıybet etmek, dedikodu etmek son derece tehlikelidir. Bu hikayeyi de hangi kitaptan okuduğumu şimdi söylemeyeceğim. Daha sonra bir iki videomda da o kitabı sizlere öneriyor olacağım. Peki bugünün kitabı ne? İşte kitabın adı Sevme Kusurları. Müthiş Psikoloji'nin kitabı. Daha önce biliyorsunuz hayır diyebilme sanatını size tavsiye etmiştim ve o video çok gerçekten ilgi görmüştü. Bayağı da izlenmişti. Geriye dönük videolarıma bakarsanız orada görebilirsiniz. Sevme kusurları nedir biliyor musunuz? Bu kitap şunu anlatıyor sevgili kardeşlerim. İnsan gerçekten bilmediğinin düşmanıdır. Dünyada şu an bana göre hepimizin yaşadığı temel sorun şu. Biz sevmeyi mi seviyoruz? Sevilmeyi mi seviyoruz? Seviyor muyuz? Seviliyor muyuz? Her ikisini mi yaşıyoruz? Şimdi bunları çok güzel bir günümüz bir hikayesiyle kitap onu öyle güzel anlatmış ki, yani mesela insanı gerçekten düşündürüyor. Şöyle düşündürüyor. Kitabı tabii ki anlatmayacağım. Alıp okumanızı tabii ki diliyorum. Gerçekten biz seviyor muyuz? Seviliyor muyuz? Sevmeyi mi seviyoruz? Sevilmeyi mi seviyoruz? Acaba aşık olduğumuz dediğimiz zaman gerçekten aşkı mı biliyoruz, yani hissediyoruz ya da o gerçek bir duygu mu, yoksa tutkuyla arzuyu aşkla mı karıştırıyoruz? Aynı zamanda en temel sorun bu dönemde bana göre insanların bir sevilme ve sevme bağımlısı olması. Bakın, çok sevdiğim gurum Moji'nin bir sözü vardır. Daha önceki videolarda da söyledim. Sevdiklerinize bağlı olun ama bağımlı olmayın. Bu anne baba için de geçerli, evladınız için de geçerli, sevginiz için de geçerli, eşiniz için de geçerli. Çünkü bağımlı olduğunuz şeyi kaybettiğinizde büyük bir hüsran, büyük bir azap ve ızdırap sizi bekliyor olacak. Ama bağlı olursanız o sevme ve sevilme karşılıklı insanları besler, ayakta tutar ve kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. O yüzden bu kitabın gerçekten ben yeni bitirdim. Herkesin özellikle sevme acısı, sevilme acısı, yeni ayrılmış, işte beni nasıl terk etti, beni nasıl bıraktı, şudur budur. İşte bu tür travmaları çok yaşayan genç, orta yaş, belli yaşa gelmiş insanlar. Çünkü sevmenin yaşı yok, sevilmenin yaşı yok.
Hepimiz buna ihtiyaç duyuyoruz işte ama bu ihtiyaç işte bağımlılık noktasında mı, gerçekte mi var, nedir ne değildir? Ben çok fazla teknik konulara girmeyeceğim, ukalalık yapmayacağım ama müthişpsikoloji ekibinin ortaya çıkarttığı bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap olmuş. Sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ben bu videonun başlığını sevmek mi, sevilmek mi diye belirlememin sebebi buydu. Evet, bu kitabı da tavsiye ettikten sonra bir videonun daha sonuna geldim sevgili dostlarım. Kitap okuduğum kitapları sizlere tavsiye etmeye, güzel hikayelerle sizleri beslemeye, kendimi ve size iyi gelecek şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Bu videoların devamını istiyorsanız Müptedi Mustafa YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, eş ve dostlarınıza, sevdiklerinize paylaşmayı ve beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.